Ee, sevgili seyirciler, Serhat Birikim Medya Grubu ve e, Doruk T V olarak Türkiye'deki başarılı hemşehrilerimizi tek tek ziyaret ediyoruz. Başarılı siyasetçileri, başarılı sivil toplum kuruluşları, vakıf başkanları, iş adamlarını e, buluyoruz. Duygu düşüncelerini alıyoruz, projelerini alıyoruz. Geldiği noktada neler yapmış faaliyetlerini bizzat röportaj yapıp siz değerli izleyicilerimize paylaşıyoruz. Bugün de Kars'tan göç etmiş, buraya gelmiş ama e, Esenyurt gibi yedi yüz sekiz yüz bin nüfusun yaşadığı bir ilçede Halk Eğitim Müdürü olmuş Sayın İbrahim Hakkı Damat'la birlikteyiz. İbrahim Hakkı Damat'la Halk Eğitim içerisinde iki bin on beş Eylül ayında gelmiş, yedi aydır burada görev yapıyor. yedi ay içerisinde neler yapmış, neler değiştirmiş, hedefleri neler, bunlar hepsini konuşacağız. Efendim öncelikle merhaba diyoruz. Bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ee, tabii kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Hay. Efendim ben İbrahim Hakkı Damad. Ee, buyurduğunuz gibi Karslıyım. Bundan da her zaman övünç duyuyoruz, kıvanç duyuyoruz. Ee, bin dokuz yüz yetmiş sekiz doğumluyum. Ee, seksen dokuz yılında İstanbul'a göç ettik. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümü mezunuyum. Ee, yaklaşık e, sekiz dokuz yıldan beri de yönetici olarak faaliyetlerime devam ediyorum. Evliyim, üç çocuğum var. Ee, şu anda da Halk Eğitim Merkezi Müdürü olarak görev yapıyorum yaklaşık yedi aydan beri. Ee, buraya Esenyurt'a geldiğimiz ilk günden beri arkadaşlarımıza söylediğimiz bir şey vardı. O da e, Kadıköy'de, Beşiktaş'ta, Bakırköy'de, Beylikdüzü'nde halka nasıl hitap ediliyorsa, e, oradaki insanlara nasıl davranılıyorsa, Esenyurt'ta da insanlara aynı şekilde davranmak gerektiği yolunda bir beklentimizi arkadaşlarımıza sunduk. Esenyurt halkının yaşam kalitesini arttırmak, yaşam standartlarını arttırmak için çalışmalarımız var. Çalışmalarımız devam ediyor. <clears throat>
Ben o zaman şöyle bir şey yapayım. Şimdi e, tabii her dönem o yöneticinin, yöneticinin geçmişine yazılır. Her dönem yaptığı etkinlikler, faaliyetler ona yazılır.
Evet.
E, dolayısıyla yedi ay içerisinde geldiniz, yedi aydır burada e, göreve başladınız. yedi ay içerisinde nasıldı, yedi ay içerisinde ne gibi değişiklikler yaptınız?
Evet. Tabii şimdi yedi ay böyle büyük bir e, kurumda, çaplı bir kurumda aslında kısa sayılabilecek bir süredir. E, fakat biz e, bunu e, bir bahane olarak görmeyip geldiğimiz ilk günden beri yoğun bir şekilde çalışmalarımıza devam ettik. Örneğin e, sayısal olarak ifade edecek olursak eğer Ee, geçen yıl boyunca, tam bir yıl boyunca e, ulaştığımız kursiyer sayısı yirmi iki bin dört yüz civarında iken şu anda edindiğimiz sayı otuz dört bin beş yüz. Yani yirmi iki bin dört yüz e, kursiyerden otuz dört bin beş yüz kursiyere çıkmış durumdayız. Bu da faaliyetlerimizdeki e, artışın bir göstergesi. Bizim temel e, konularımızdan bir tanesi de okumaz yazmaz vatandaşlarımızın okur yazar hale getirilmesidir. Bu konuda da Esenyurt'ta okul okul dolaşarak, muhtarlarımızla toplantı yaparak e, vatandaşlarımıza ulaşmaya çalıştık. Bu konuda da yine memnuniyet verici bir e, seviyedeyiz. Şu an itibariyle göreve geldiğimiz günden bugüne kadar toplam bin dört yüz elli yedi vatandaşımızı, yani okumaz yazmaz vatandaşımızı okur yazar hale getirdiğimizi görüyoruz. Yıl sonu itibariyle de hedefimiz Esenyurt'ta iki bin yedi yüz kırk sekiz okumaz yazmaz vatandaşımızın okur yazar hale getirilmesidir. Ee, bunun haricinde meslek edindirme kurslarımız var. Meslek edindirme kurslarımızda Esenyurt halkımızın talepleri doğrultusunda çalışmalarımızı yapıyoruz. Bir şeyden bahsedecek olursak, e, buranın farkını anlamak için o da şudur. Yine e, İstanbul'da e, mesela Kadıköy, Bakırköy gibi ilçelerimizde insanlar daha çok sanat kurslarına önem verirken Esenyurt halkının daha çok meslek edindirmeye dair kurslara ağırlık verdiklerini gördük. Dolayısıyla biz de bu anlamda çalışmalarımızı e, yoğunlaştırdık. E, örneğin bilgisayarlı muhasebe e, kursumuz var. E, hazır giyim, modelistlik, stilistlik kurslarımız var. E, çocuk gelişimi alanında kurslarımız var. Kuaförlük alanında kurslarımız var. Şimdi e, kısmet olursa İşkur'la işbirliği halinde e, yeni çalışmalara da imza atmak üzereyiz. E, bunun yanı sıra bir de KOSGEB'in e, destekleri üzerine bir çalışmamız oldu. Yakın zamanda e, KOSGEB girişimcilik kursunu da açarak vatandaşlarımızın Yeni iş kuracak olan vatandaşlarımızın elli bin lira hibe, yüz bin lira da iki yıl ertelemeli sıfır faizli krediden yararlanmasının yolunu açmaya çalışacağız. Şu anda bahsedebileceğim konular bunlar efendim.
Evet. Hem e, Esenyurt gibi ilçede çok yoğun bir dernekler var. Yani dernekler size müracaat ediyorum. Orada mesleki kursların dernek merkezlerinde verilmesi için öğretmen gönderiyor musunuz? İlişkileriniz nedir derneklerle?
Evet, şimdi dernekler bizim halka açılan kapılarımız. Ee, bizim için önemli bir partner dernekler. Bizim bu anlamda paydaşımız, topluma fayda üretme noktasında bizim paydaşlarımız. Her derneğin amacı kendi e, hemşerisine, öncelikle kendi hemşerisine, sonra da ülkesine fayda üretmektir. Dolayısıyla bizim misyonumuzla derneklerin misyonu birbiriyle örtüşüyor. Dolayısıyla e, yeri ve imkanı müsait olan derneklerimiz var ise buradan sizin vasıtanızla seslenmiş olayım. Lütfen gelsinler, bizimle görüşme yapsınlar, müracaat etsinler. Eğer imkanları müsaitse biz onlara müzik e, kursları açabiliriz. Müziğin her çeşidini açabiliriz.
Halk, halk folklor.
Yabancı elbette ya, folklor çalışmaları açabiliriz. Türkiye'nin her yöresini, e, her yöresinin kendine ait e, folklor, e, halk oyunlarını öğretebilecek hocalarımız mevcuttur. Dolayısıyla e, folklor konusunda kendi yörelerinin folklorunu öğretme noktasında bizim onlara desteğimiz olabilir. Yine spor kurslarımız, e, hemen hemen aklınıza gelen her branşta eğer yerleri varsa biz kendilerine yardımcı olabiliriz. Yine bilgisayar üzerine web tasarım olabilir, bilgisayarlı muhasebe olabilir. Bilgisayar üzerine aklınıza ne, e, ne kadar kurs gelirse grafik tasarımdan tutun da e, Excel'e kadar e, her türlü alanda onlara biz yardımcı olabiliriz. E, yeter ki vatandaşlarımızın e, fayda göreceğini bilelim. Yeter ki derneğin yeri e, ve imkanları buna müsait olsun. E, bizler e, halk eğitim olarak seve seve kendilerine hoca görevlendirmesini yaparız.
Hocam şurada bir harita gördük. O ne, e, Esenyurt'un haritasında ama bazı renkler var. Onlar ne anlam taşıyor?
Evet, şimdi e, bu haritamız e, bizim Esenyurt haritamız. Ben şöyle izah edeyim. Şimdi bu bizim merkez binamızdır. Merkez binamızda devam eden otuz kırk e, civarında çeşitli kurslarımız var. Fakat e, halk eğitim yediden yetmiş yediye herkesi ilgilendirdiği için biz de Esenyurt coğrafyasını kapsayacak şekilde E, her alana hitap etmeye çalışıyoruz. Bu gördüğünüz e, noktalar bizim kurs açmış olduğumuz binaları gösteriyor. Ki son zamanda bu noktalara aşağı yukarı on on beş civarında daha yeni nokta eklendi. Bu renklerin anlamı da bizim kurslarımızı denetlemeye çıktığımız zaman bize kolaylık sağlaması açısından renklendirilmiştir. Kırmızı bölge, mavi bölge, yeşil bölge, beyaz bölge. Belki kameradan e, şu anda gör-, gözükmüyor olabilir ama burada beyaz noktalarımız var. Burada da sarı noktalarımız var. E, bu gördüğünüz noktalar kadar binada aynı zamanda bizim kursumuz devam etmektedir. Dolayısıyla otuz dört bin, yani Eylül ayından e, şu zamana kadar geldiğimiz süre içerisinde otuz dört bin kursiyere ancak buradaki binalarda gösterdiğimiz faaliyetlerle ulaşabiliyoruz. Bunun içerisinde dernekler var, vakıflar var, okullar var. E, çok çeşitli alan. İSMEK'ler hariçtir. E, yine İSMEK'ler de bize bağlı olarak e, çalışmalarını yürütmektedirler. Hocalarını e, kendileri temin ediyorlar. Kurs yerlerini kendileri temin ediyorlar. Biz uygunluğunu ve mevzuata e, uygun bir şekilde çalışıp çalışmadığını kontrol edip belgelendirmesini yapıyoruz efendim.
iki bin on altıda en önemli birkaç hedefinizden bahseder misiniz?
E, şu an itibariyle iki bin on altı e, yılı demeyelim de şöyle diyelim. Bizim için e, iki bin on beş iki bin on altı eğitim öğretim yılı, iki bin on altı iki bin on yedi eğitim öğretim yılı baz alınır hedeflerde. Dolayısıyla eğitim öğretim yılının şu an ortasında sayılırız. Okulların süresi Haziran'da bitiyor. Bizimki de genelde Ağustos sonu kabul edilir halk eğitimler açısından. Şimdi şu anda bizim önemli hedeflerimizden bir tanesi halka açılan kapı olan muhtarlarımızın özellikle liderlik, iş hayatında iletişim, diksiyon ve e, protokol kuralları gibi e, eğitim e, serisinden geçirilmeleri, bu eğitimleri almalarını sağlamak. Çünkü mahalle muhtarlarımız malum halka açılan kapılardır. E, halkla her gün iç içe olan insanlardır. Oradaki kalitenin artışı bütün Esenyurt halkına yansıyacaktır. Dolayısıyla hedeflerimizden bir tanesi budur. Ee, bunun da sloganı halk liderleri halk eğitimde olacaktır. Bir başka hedefimiz E, yine halk eğitimin gücü, çocukların gülen yüzü sloganıyla yola çıkacağımız ve toplamda iki yüz elli öğrencimizin, bunlardan yüz elli tanesi kendi ülkemizin öksüz ve yetimi, yüz tanesi de mülteci durumunda bulunan öksüz ve yetim çocuklar olmak üzere toplam iki yüz elli öğrencinin halk eğitim vasıtasıyla giydirilmesi projesidir. E, Bu da önemli bir e, hedeflerimiz, hedefimizden bir tanesi de budur. E, Biz bu konuda e, önemli adımlar attık. Yakın zamanda bu e, faaliyetimizde, bu projemizde hayata geçireceğiz. Diğer bir hedefimiz de tabii ki e, vatandaşımıza iş alanı açabilmek. Onlara iş kurarken, Anadolu'dan göç edip gelirken buraya sadece yüreğini ve samimiyetini getirmiş olan insanlarımızın e, bu samimiyetlerine herhangi bir e, zeval gelmeden bir an evvel iş sahibi yapabilmek adına KOSGEB'le yürüteceğimiz girişimcilik e, kursları önemli faaliyetlerimiz arasındadır. E, bir de İşkur'la e, birlikte e, faaliyetlerimizi planlayıp vatandaşımızın iş öğrenirken aynı zamanda da e, yol ve yemek masraflarını karşılayabileceği imkanlardan faydalandırmayı sağlamaktır.
Peki. Son olarak bir şey diyor musunuz?
Efendim, e, ben sizlere e, çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki sizler varsınız. İyi ki sizin gibi büyüklerimiz var. Buradan bütün hemşehrilerimize selamlarımı sunuyorum.
Evet. Ee, sevgili seyirciler, bir başarılı hemşerimizi, bir başarılı halk eğitim müdürü Sayın İbrahim Hakkı Damat'la sohbetimiz burada sona erdi. Tabii dilerim ki çok başarılı hemşerilerimiz eğer bu yayından sonra kendini fark etmediğimiz, görmediğimiz biri varsa, biri varsa lütfen bizi arasın. Biz mutlaka kendisine ulaşır ve e, tanıtımını yaparız. İyi seyirler diliyorum.